Herkese mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, cumartesi günü önümde soru ve yorumlarınız var. Hemen başlayalım o zaman. Karşımızda da Bayram Başaran. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, ilk izleyicimize başlıyoruz. Hakan Rahma Berke. Bayram Bey, dolar euro paritesi yıl içi ve yıl sonu tahmininiz nedir?
Bence dolar euro yerine dolar altın paritesine <laughs> bakmak lazım. Ee, muhtemelen e, dolar euro paritesi yani yıl içerisinde bu sene çok büyük değişiklik göstermez. Artı eksi yüzde on, e, bir sıfır yedi civarında gider gibi görünüyor. Çünkü önümüzdeki dönemde, bugün itibariyle konuşuyoruz. Önümüzdeki dönemde eğer bankacılıkta, finans piyasasında bir e, sıkıntı yaşanırsa, ki yaşanacak gibi görünüyor Amerika'da özellikle, e, o zaman Amerika faizi eğer artırmazsa dolar gevşer. Ama Amerika faizi artırırsa dolar yükselmeye devam eder. Öyle görünüyor ama Avrupa'dan da iyi sesler gelmiyor. Şimdi sıkıntının bir tanesi o, Avrupa'dan değil, ekonomiden iyi sesler gelmiyor. E, Almanya'da bugün açıklandı. E, enflasyon oranı beklentilerin üzerine gerçekleşti. E, o da bir sıkıntı. Valla finansal eksen doğuya doğru kayıyor. Yeni bir para birimine ihtiyaç var. Yeni bir para birimi de muhtemelen Ağustos'ta doğudan oluşacak gibi görünüyor. Ama dolar euro baktığınız zaman orada artı eksi yüzde onla gider gelir e, bir sıfır yedi seviyelerinde. Bazen bir sıfır beşe düşer, bazen sıfır dokuza çıkar ama çok büyük oynamalar olacak kanısında değilim eğer ekstrem gelişmeler olmaz ise.
Hı hı.
Şimdi bankaların ne kadar batar, ne kadar batmaz, kim ne kadar sıkışır bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu bankaların stres testleri netleşmeden evet ya şu olur demek falcılık olur. Onu görme, görmemiz lazım ama her iki para birimi de Türk lirası karşısında değer, değer kazanacak kesin. Ama en çok da altın görünüyor şu an.
Cem Yalçın'a geçelim. Ee, Cem Bey diyor ki dolar enflasyona göre yirmi altı yirmi sekiz olmalı dediniz. Bu olursa kur korumalı mevduat ödemeleri için para basılmalı değil mi? Bu durumda doların yükselişi döngüye girip daha da yükselmez mi?
Cem Bey şunu söylemek lazım. Şu an zaten bir döngüye girdik. Şimdi kur koruma mevduatın tavanı serbest bırakıldı. Bu bir yanlış.
Hı hı.
Çünkü sonuçta bakın Türk lirasının bir parasal maliyetine katlanıyorsanız bunun döviz kazandırıcı olması lazım. Eğer döviz kazandırıcı yapmıyorsanız tamamen boşa ve enflasyonu körükler, ekonomiyi daha da sıkıntıya sokar.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Evet, e, doların oraya olması lazım ama faizle onu dengelerseniz o zaman e, dolara kaçışı azaltmış olursunuz. Dolayısıyla maliyeti de, de bir yerde tutmuş olursunuz. Ama bu maliyetlerle bu işi tutmanız, parasal maliyetle bu işi tutmanız mümkün değil. Dengeyi kurmanız lazım. Bunun için de kamu maliye dengesini de oluşturmanız lazım. Nasıl tutacağınızı insanlara anlatmanız lazım. Lafla ya ben doları burada tutacağım, faizi burada tutacağım.
Olmuyor. Neye göre yapacaksın? İnsanları inandırman lazım. Şu an inandırıcılığı bitti ekonomi yönetimi. Sıkıntı burada.
Evet.
İnandırıcılık bitti. Burada yeni yönetim de gelse inandırıcı bugünkünden yüzde on beş yirmi yukarı çeker. Ama sistemi çözmez. Orada inandırıcı politikalar uygulayıp politikaları belirleyip bunları kamuoyuna anlatıp insanlara inandırmanız lazım. Ancak o zaman dengeler kurulabilir. Dengeler evet bugünkünden daha yüksekte kurulacak. Doğru. Bizim problemimiz Türk lirasının değerli olması değil. Bizim problemimiz faiz politikasının yanlışlığı. Faiz politikası da yaptığınız yanlış, enflasyonun çok çok altında. Bir faiz politikası uygulaması her şeyi duman ediyor, her şeyi bombalıyor. Bunun farkında değiller. Bunların şeyi kurulabilir. Yani dolar bugün değerde oraya çıkması lazım. Ama bunu çıkartmadan faizden bunu yirmi iki yirmi dörtlerde dengeleyebilirsiniz. İlla da yirmi sekize çıkması gerekmiyor. Evet, bugünkü reel anlamda oraya çıkması gerekiyor. Ama bunu dediğim gibi yirmi iki ile yirmi dört arasında da dengeleyebilirsiniz. İlla da oraya çıkması gerekmiyor. Bunun senin faiz politikana bağlı. Bunu dengelediğiniz zaman bir sistem kurmuş olursunuz. Bu sırada da bunu besleyecek kamu maliye politikaları, kamu, kamusal reformu yapmış olmanız lazım.
Evet.
Yoksa dengeyi yine oturtamazsınız. Yani tek bir şeyi alıp da ekonomide, tek bir şeyi alıp da bununla ben bütün ekonomi düzelteceğim diye bir şey yapamazsınız böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Bunu bir türlü anlamıyor kimse. Bir de anlatıyorum. Tek bir veriyi alıp, tek bir şeyle oynayıp, mesela tek bir faizle oynayıp bütün ekonomiyi ben toparlayacağım diyemezsiniz.
Hı hı.
Bu bir dengeler manzumesi. Bunu herkesin anlaması lazım. Her şeyin dengesini kuracaksınız. Bir açıklama yaptığınız zaman bunun arkasını beslemeniz lazım. Doldurmanız lazım. İnandırıcı olması lazım. İnandırmıyorsanız her şey birisi başka yere çeker, birisi başka yere çeker. Birisi Anya'ya, birisi Konya'ya gider. Şu anki yaşadığımız sistem bu.
Evet. Peki o zaman Cem Bey'den sonra Osman Bey'e geçelim. Osman Munar der ki yurt dışına para çıkarma amacıyla kur tutuluyor olabilir mi?
Olabilir. Olabilir. Benim de endişem şu, firmaya göre, kişiye göre kur politikası uygulanması külliyen yanlış, insanlarda bir sürü şüpheler bırakıyor. Bu da dövize talebi artırıyor. Bakın bu da dövize talebi artırıyor. Bir firmaya döviz satarken bunun kurunu neye göre belirleyeceksiniz? A firmasına başka, B firmasına başka nasıl yapabilirsiniz?
Evet.
Yapamazsınız. İşte bu da güvensizliği artırdığı zaman kura doğru daha, dolara doğru veya euroya doğru veya diğer para birimlerine doğru daha hızlı kayış başlıyor. İşte bu da güvenilirliği bombalıyor.
Hı hı.
Böyle politikalar yanlış politikalar. Baştan sona yanlış. İşte bunlar ekonomi bu hale getiriyor. İnsanın kafasına kırk tane soru bırakıyor. Soru bıraktığın zaman insan endişelenmeye başlıyor. Endişelenmeye başladığı zaman gidiyor senin söylediğin aksini yapmaya başlıyor. Senin yönlendirmek istediğin yola gitmiyor, aksi tarafa gitmeye başlıyor. Çünkü sana güvenmiyor. Beni doğru yola götürmüyorsun. Ve şu ana kadar politikalarda e, insanların doğru yola götürülmediğini gösterdi. Sen borsaya yönlendirdin, borsada adamları çaktın, kafasına vurdun.
İşte e, kur koruma mevduat dedin, orada bir takım kısıtlamalar getirdin. Sonra onu açtın, bu sefer borsayı daha beter vurmaya başladın. Yani insanların güvenini sarstın. Bir şekilde güven oluşturman lazım. Ama güven oluşturmanın yolları da belli.
Ahmet Soruklu, e, Amerika'da batan bankalar bizim gibi gelişmekte olan ekonomileri nasıl etkiler acaba? Dünya kapitalist sisteminin bir bunalıma doğru gittiği tezine katılıyor musunuz?
Evet, dünya kapitalist sisteminden çok finans sisteminin bir bunalıma doğru gittiği kesin. Buraya doğru gidiyor zaten. Bütün veriler, eldeki veriler bunu gösteriyor. Amerika'daki ve Avrupa'daki finansal piyasalardaki endişeler de bunu gösteriyor. Bunu artık merkez bankaları ve e, o devletlerin, e, gelişmiş devletlerin hazine yönetimleri de kabul etmeye başladı. Devlet başkanları da kabul etmeye başladı. E, geçmişte yapılan bir hata büyük sıkıntılara yol açıyor. E, bugün de aynı. Yine söylüyorum, temelde hatayı yapan enflasyonların nedeni merkez bankaları değil. Böyle yanlış yorumlar var. Siyasilerin amaca ve hedefe uygun harcama yapmamalarından kaynaklanıyor. Bunların geri dönüşü çok uzun vadeli veya hiç olmayacak, geri dönüşü olmayacak yatırımlara doğru yönlendirildiği için enflasyonist baskı yapıyor. Merkez bankaları da bunu engelleyebilmek için ne yapıyor? Para piyasası, para politikaları araçlarına başvurmaya başlıyor. İşte önce güvenle yönetmeye çalıştılar iki sene. Olmadı. Siyasiler aynı şekilde harcamalar devam etti. Sonra faiz silahını çekti bankalar, e, merkez bankaları. Bu sefer ne oldu? Bankalar sarsılmaya başladı. Niye? Çünkü düşük faizli tahvil, borçlanma tahvili alanlar zarar etmeye başladı.
Evet.
İşte sen yüzde üçle dörtle Amerikan tahvili alıyorsun. E, faizler çıktı beşe. E, şimdi sen zarar ediyorsun. Anladın mı? Zarar etmeye başladın. Sen iki nokta dört senin gelirin değil.
Hı hı.
Paranın maliyeti arttığı için sen zarar etmeye başlıyorsun. İşte ne oluyor? Siyasilerin yanlış politikalarından dolayı, hazine yönetimlerinin yanlış politikalarından dolayı evet dünya bir bunalıma gidiyor. Bunun maliyeti ne olur? Gelişmekte olan ülkeleri bu daha da çok sarsar. Geliş, gelişmiş ülkelerin ekonomik büyümelerini düşürür, hatta negatife düşürür resesyon tehlikesini. Zaten demokrasi krizi gibi başında duruyor. Bana sorarsanız birçok ülke resesyonda şu an. Anladın mı? Enflasyon, faiz dengesine baktığın zaman resesyonu görüyorsun, üretimin düştüğünü görüyorsun. Büyüme hızlarının düştüğünü görüyorsun. Nitekim işte iki gün evvel Dünya Bankası açıklama yaptı. Önümüzdeki iki bin otuza kadar bütün ülkelerde negatif büyüme olacağı, büyük bir bunalım beklediğini söyledi. Ve kamu maliyelerini herkesin toparlaması gerektiğini söyledi. Bizim yaptığımız şeyleri onlar da yapıyorlar. Aklın yolu bir çünkü yani. Bilim onu gösteriyor. Şimdi bunu nasıl uygulanacak, nasıl yapılacak? Bizim gibi ülkelere, gelişmekte olan ülkelere bu finansman sıkıntısı olarak başlayacak. Dışarıda borçlama maliyetleri artacak. Bir kısmı borçlanacak, bir kısmı da borçlandığı zaman da tefeci faizi ödemiş olacaksın.
Zaten kur koruma mevduatı biz şu an ödüyoruz. yüzde on iki buçuk ödüyoruz. <laughs> Tefeci faiz ödüyoruz. Şimdi bu daha da artacak bu faiz yarışından sonra. Daha da artacak. O maliyet nereye gidecek? O da hazineye gidecek. Hazineye bir faydası var mı bunun? Yok. Merkez Bankası ödeyecek. Merkez Bankası'na bir faydası var mı? Yok. E niye yaptın o zaman? Niye dengeleri bozdun? İşte sıkıntı burada başlıyor.
Evet, anladım.
İşte siyasi yanlış yönetimlerin bedellerini bankacılık sistemi ve vatandaş da enflasyon olarak ödüyor ve sarmal olarak ödüyor. Maalesef geldiğimiz nokta bu. Dünyada da.
Peki Ahmet Bey'den sonra Ali Bey'e geçelim. Ali Petek der ki, kur korumalı mevduat yaptığımız banka batma tehlikesi yaşarsa mevduatımızın ne gibi bir garantisi var?
Şimdi kur korumalı mevduat, adı mevduat olduğu için Türkiye'de belli bir koruma var ama şu an rakamlarını hatırlamıyorum. Ee, ama hepsi koruma altında değil. Onu biliyorum. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu bunun için kurulmuştu. Ee, burada e, belli bir kısmı, önemli, e, çok önemli bir kısmı ama belli bir kısmı e, line olarak koruma altında ama tamamı değil. Ha, bankaların şu an batma ihtimali var mı? Şu an yok Türkiye'deki bankaların. Öyle bir şey yok. Bir kere ondan endişelenmeyin. Şu an için yok. Gelecekte olmaz diyemez. Geleceği kimse bilmiyor. Ama bugün için böyle bir sistem söz konusu değil. Onu söyleyeyim bankacılıkta.
Ben de çok teşekkür ediyorum. O zaman hem size hem de soru ve yorumlarıyla bize katılan ve bizi izleyen izleyicilerimize pazartesi günü görüşmek üzere diyorum herkese. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.